kırk birinci soruya geliyoruz. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde bahsedilen işlem yuvarlak içine çarpı diye bir işlem tariflemiş. X işlem y, x eksi bir faktöriyel artı y artı bir faktöriyel olarak tanımlanıyor demiş. Burada çok dikkat etmemiz gereken şey bu ifadeleri birbirine karıştırmamak. Yani x işlem y, y işlem x'e eşit değildir. Buradaki ifadeden anladığımıza göre. Dolayısıyla bunların yer değiştirmesi, birbirini götürmesi gibi bir şey söz konusu değil. Burada x yerine a yazmış. O zaman biz de bu ifadede her x gördüğümüz yere a ifadesini koyacağız. Yani bu ifade a eksi bir faktöriyel çarpı, şimdi ne geldi? Y. Y yerine ne yazmış? A eksi bir yazmış. O zaman biz de y yerine a eksi bir yazacağız. Y'nin yerine. Artı bir faktöriyel olacak. Üstü böyle. Bölüyoruz, aşağıya geliyoruz. X yerine ne yazmış? A eksi bir yazmış. O zaman biz de x yerine a eksi bir yazacağız. Aşağıdaki ifadeyi çözüyoruz şimdi. X eksi bir. Biz a eksi bir yazmıştık. X yerine eksi bir, pardon. Eksi bir faktöriyel çarpı, burada y yerine ne yazmış? A yazmış. O zaman biz de y yerine a yazacağız. Yanına artı bir. Artı bir faktöriyel oluyor. Şimdi devam edelim bunu. Bir küçük daha çözelim. A eksi bir faktöriyel çarpı, burası a faktöriyel oldu. Bölü a eksi bir eksi bir, yani a eksi iki faktöriyel çarpı a artı bir faktöriyel oldu. Şimdi buradan bir tane a faktöriyel çıkarıp bunları götürmeye çalışacağız. Yani şu a artı bir faktöriyel ne olur? Bunu çözmeye çalışacağız. Bir tane de a eksi bir çıkartacağız ya da a eksi iki çıkartacağız. Şunu şöyle yapabilirim. A eksi bir çarpı a eksi iki faktöriyel olarak ayırabilirim bunu. Çarpı, burada da a var. A faktöriyel. Aşağıdakinde bir şey götürmeyeceği için bunu oynamama gerek yok. Bölü aşağıya iniyoruz. A eksi iki faktöriyel. Bunu götürebilmek için bunu da attık. Çarpı a artı bir çarpı a faktöriyel yapıyoruz. Burada faktöriyel işaretlerini doğru yere koymaya çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa soruyu komple kaçırırız. A eksi iki faktöriyeller birbirini götürür. A faktöriyeller birbirini götürür. Yani ifade a eksi bir bölü a artı bir'dir. Kaça eşitmiş? üç bölü beşe eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yapılabilir. beş a eksi beş eşittir üç a artı üç. Dolayısıyla buradan iki a eşittir sekiz, a eşittir dört. Bizden de a değerini soruyor. A dörttür. kırkıncı sorunun çözümü de, pardon, kırk birinci sorunun çözümü de böyle.